O yerleştikten sonra ben de gideceğim.
Marianna, mutlu musun?
Ah, Leonard.
Gerçekten Marianna, inan bana.
Sana inanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Marianna. Marianna, neyin var? Marianna, sevgilim.
Ne demek oluyor bu? Geliyorum Marianna!
Lütfen hadi git.
Buradan gidiyorum, gidiyorum. Ama benden kolay kurtulamayacaksın artık! Benden boşanıp onunla rahat rahat beraber olacağını sanıyorsan aldanıyorsun! Çünkü seni bırakmayacağım!
Kapı çalınıyor.
Beni duyuyor musun?
Babandır kızım.
Seni bırakmayacağım!
Olanları yanlış anlayıp bana
Fırla aç.
Açamam.
hakaret etti. Açıklamama bile izin vermeden.
Bitiyor anne, sonuna geldik.
Boşanmak istediğini öğrendiğimde bebeğimi doğurmak üzereydi.
Hakan, aç kapıyı.
Doğumdan sonra ne yapacağımı bilemiyorum.
Açamam. En meraklı yerim.
Umutsuzluk içinde çocuğu bir satıcı kadına verdi.
İnanamıyorum buna.
Bir süre sonra Luis Alberto hata yaptığını anladı. Geri dönüp beni akıl hastanesinden çıkarttı. Beni sokakta baygın bir durumda bulup oraya getirmişler.
Kızım. Açsana şu kapıyı.
Evet Joanna.
Hakan, babam, açsana!
Onu buldum. Onu bulduktan sonra da kendimi tamamen ona adadım.
Senin baban değil mi? Sen aç.
Onun okumasını, bir beyefendi olarak yetişmesini sağlamaya çalıştım.
Geldim baba. Hoş geldin baba.
Senin olayın da benimkine çok benziyor Maria.
Evet Joanna. Bu yüzden Marisabel'in gerçek annesi olduğunu öğrendiğim zaman ne kadar acı çektiğini tahmin ettim. Onu görmeni, onunla beraber olmanı engellemedim. İnan bana Joanna.
Bugün Marianna neden ağlıyor?
İnan bana, zamanla seni benden daha fazla severse buna anlayış
Küçücük oğlunu piyangocu kadına bıraktı zavallı kadın.
Vah vah.
gösterir.
Bunu söyledim.
Luis Alberto ne diyor bu işe?
Yo, onun haberi yok.
Peki gerçeği neden kocana söylemiyorsun?
Marianna 6 aylık hamileyken çarşıya çıktı.
Luis Alberto çocuğumun varlığına asla inanmadı.
Doğurmuş döndü. Luis Alberto sormuyor mu ne oldu diye?
Unut şimdi onu.
Hatta onu kendi ellerimle verdiğimi bile itiraf ettim.
Unuttum. Ester'e ne olmuş?
Ama bunu rahatsızlığımdan dolayı benim uydurduğumu
Üvey annenin sevgilisi Diego ile işi pişirdi o.
Bak kaltağa.
Ben ısrar edince de eğer gerçekten böyle bir şey yapmışsam beni asla affetmeyeceğini söyledi. Çocuğunu kendi elleriyle bir başkasına veren anneyi ben asla affetmem dedi.
Ama ne söylemiş olursa olsun biraz önceki halini düşündükçe bunu anlatmanın daha doğru olacağına inanıyorum.
Hayır, hayır. Gerçeği olduğu gibi Luis Alberto'ya anlatmaya karar vermiştim. Ama o buna izin vermedi. Tek yaptığı şey bana hakaret etmek oldu.
No te quiero mentir, no esperaba tu amor, porque tú no sabías amar.
Şu dizileri çok kötü saate koyuyorlar. Ev kadınları mutfakta olacağına televizyonun karşısında mıhlanıp kalıyorlar.
Ne o? Yemeği beğenmediniz galiba.
Yo. Ama 3 aydır melemene talim yapıyor.
Affedersiniz beyefendi.
Önemi yok. Bugün biraz sinirlerim bozuktu.
Gene ne oldu?
Rüşvet. Müteahhit Selim Efendi utanmadan 100 milyonu önüme koydu. 150 milyon daha verecekmiş.
Çok şükür Allah'ıma. Artık rahat bir nefes alacağız demektir.
Hemen bir araba çekerim altıma.
Önce çeyizim tamamlansın.
Aklınızı oynattınız galiba. Ben rüşvet teklif ettiler dedim. Aldım demedim ki.
Sen ne zaman akıllanacaksın? Bu fırsatı kaçırana deli derler.
Desinler. Akıllı hırsız olacağıma deli namuslu kalırım daha iyi.
Alo? Evet burası. Kim arıyor? Bir dakika efendim. Baba seni arıyorlar.
Müteahhit Selimse evde yok de.
Parti merkezinden bir milletvekili arıyor.
Ha, geliyorum. Alo. Alo. Ben Zühtü Kaya.
Sayın Zühtü Bey kardeşim, sizinle çok önemli bir konuyu görüşmek istiyorum. Parti merkezine kadar gelebilir misiniz?
Hemen geliyorum sayın vekilim. Hemen.